Oğuz! Oğuz! Oğuz neredesin? Oğuz!
Buradayım ablacığım.
Babacım paya, babacım paya, babacım paya.
Yok sana para.
Babacım paya.
Ne bu be?
Paya babacım, paya, Paya, paya
Yediniz bitirdiniz beni.
yediniz kocamı yediniz. Verme kocacığım para verme. Yok para.
Anneciğim ne olursun bana da para ne olursun anneciğim.
Ne parası kör olasıca? Doymadı mı gözünü sen? Git.
Bitirdiniz beni be. Baba para, baba para.
Zıkkımın kökü. Para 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 para. Döv kocacığım şunları, döv şunları. Yok sizde para mara. Aa.
Ver oğlum şunu bana.
Tamam baba tamam, ben taşırım.
Hadi Nazancığım geçmiş olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi. İyi günler.
Çıkma yukarıya oğlum, sen yoruldun zaten.
Hadi yürü.
Ver şunu bana.
Tamam babacığım tamam tamam. Hadi hadi.
Şuradan bir arabaya atlar giderdik Şevketçiğim. Ne zahmet ediyorsun?
Olur mu canım? Ne fark eder Allah aşkına? Gidiyoruz işte.
Tabii canım. Bu kadar yolu beraber geldik de.
Vallahi size nasıl teşekkür edeceğimizi bilemiyoruz. Çok güzel bir tatil oldu.
Aşk olsun.
Raşit.
Efendim canım.
Verdin mi Şevket Bey'e ekstralardan borcumuzu?
Almıyor Nimet.
Ne demek almıyor?
Vallahi çok ısrar ettim ama ayıp oluyor artık.
Ne adamsın. Eve gidelim gösteririm ben sana.
Yavaş Nimet.
Biri al, biri beyaz. Eğer beni seversen mektubunu sıkça yaz. Ağzına sağlık komşu. Mest ettin bizi.
Aman efendim.
Hiç toplamayın onu efendim. Açmıyorum kapıyı.
Kolaydı. Yengemiz kapıyı açmazsa biz de pencereden gireriz komşu.
Eh, bana müsaade beyefendi.
Müsaade senin yanından çarptı. Ne o, seni de mi hanım çağırıyor ha?
Yok beyefendi, haddine mi düşmüş?
Ha, sert adamdır benim babacığım, sert! Gül! Kaldır bakayım şunları!
Tamam bir dakika kaldırırız Cafer.
Tut! Kocaya öyle cevap verilmez. Güle güle babacığım.
Ha, öyle işte, aferin.
Konuşturmayayım hiç babacığım. <laughs> Güle güle.
Hadi Cemil, bayram bitti, doğru yukarıya.
Bitti yenge, geliyor.
Bitmez. Benim adım Cemil. Ayranımı içerim ben.
Cemil sayın abim, içersin. İstediğin ayran olsun.
Baba.
Ne var yine kızım?
Annem çağırıyor.
Vay, jandarmalar çoğaldı.
Tamam tamam, geliyorum, söyle.
Hadi dedim Cemil, İnmeyeyim aşağıya bak.